İlmel Yakin YouTube kanalının 7'den 70'e herkese hitap etme çabası içinde bulunduğunu biliyorsunuz. 7'den 70'e herkesin bu şiir geleneğini anlayabilmesi ve bilginin bir sır olmaktan çıkarak herkese yayılabilmesi için çıkmış olduğumuz yolda elbette ki temel kelime kadrosuna yer vermemek olmazdı. Bu videoda sevgilinin güzellik unsurları olarak yad edilen sözcüklerin eski dildeki karşılıklarını, daha doğrusu Arapça ve Farsça'da olup da bizim dilimize alıntılanan biçimlerini vereceğim sizlere. Klasik şiirin temel kelime kadrosuna dair çeşitli videolar çekmeye devam edeceğim. Takipte kalınız. LÜGATÇE başlığı altında divan şiirindeki sevgili tipinin, güzellik unsurlarının kelime kadrosunu vereceğiz bugün. Yüz kelimesi divan şiirinde sevgilinin yüzüne endeksli bir güzellik imgesi bulunduğu için çok işlenmiş bir unsur. Dolayısıyla ne hakkında çok düşünürseniz onunla alakalı çok kelimeniz olur. Dolayısıyla yüz anlamına gelen oldukça fazla sayıda sözcük bulunduğunu birlikte göreceğiz. Yüz, çehre, talat, lika, vecih, didar, cemal, suret, sima, ruy. Bu sözcükler divan şiirinde yüz anlamında kullanılıyor. Kısaca derleyip toplayalım. Çehre günümüzde de az da olsa kullanılıyor. Suret, surat şeklinde günümüzdeki kullanımını kazanmış durumunda. Sima da günümüzde belirli tabirler içinde yaşamaya devam ediyor. Lika ise baktığımız takdirde bazen tamlama suretinde karşımıza çıkıyor. Mehlika günümüzdeki anlamıyla da ay gibi yüzü olan anlamına gelmektedir. Sima da melek sima suretinde aynı şekilde tamlamalara vücut veriyor. Ruy Farsçadır, vec Arapçadır, talat Arapçadır. Didar ve cemal üzerinde durmam gerekiyor. Didar ve cemalin bilhassa tasavvuf çevresi tarafından Allah'ın cemal sıfatını, yani iyilik ve ihsanlarını kapsayacak şekilde kullanılması söz konusu. Dolayısıyla manevi bir yönü de bulunmakta. Bu iki kelime aslında yüz güzelliği anlamına da geliyor. Lakin güzel yüz anlamında da kullanılabiliyor.
Yanak, arız, had, ruhsar, ruh, ızar. Bu kelimeler sevgilinin yanağı karşılığında kullanılıyor. Unutmayalım, yanağın benzetildiği unsurlardan bahsetmiyoruz. Vermiş olduğumuz kelimeler o kavramı karşılayan, o kavramın bir parçasını veya bütününü karşılayan, doğrudan o anlama gelen sözcüklerdir. Ruh ve ruhsar yanak demektir. Yanağın benzetildiği unsurlar ayrı bir konu olarak zaten işlenecektir. Saç, perçem, gisu, zülf, cad, turra, kakül, muy. Sözcüklere bakıldığında bunların çoğunluğunun aslında yüze ya da alnına düşen saç karşılığında kullanıldıkları görülebilir. Zaten divan şiiri sevgili tipinin yüzüne indiği gerekçesiyle çok da istenen bir unsur olarak karşımıza çıkmaz saçlar. Muy ise saç teli anlamına gelir. Onun haricindekiler genellikle yüze düşen veya alnına düşen saç karşılığında kullanılır. Göz, çeşm, ayn, dide. Çeşm ve dide Farsça kökenli olup ayn Arapçadan dilimize girmiştir. Ağız, diş ve dudak anlamına gelen sözcüklere bir bakalım. Ağız, fem, dehan sözcükleriyle karşılanır. Dehan bazen aruz vezni gereği dehen şeklini alabilir. Diş ise dendan ve sin sözcükleriyle karşılanır. Dudak, leb ile daha çok karşımıza çıkar. Çene de divan şiirinde sevgilinin bir güzellik unsuru olarak şiirlerde anılır. Çene, zenah, zenahdan, zekan, enek ya da gabgab sözcükleriyle karşılanabilir. Divan şiirinde alın da geçmektedir. Cebin, pişani, nasiye sözcükleri alnı ifade etmek için kullanılan sözcüklerdir. Divan şiirinde kaş ve kirpik de sevgilinin yüzünde güzellik unsuru olarak anılan öğelerdir. Kaş daha çok Farsça ebru sözcüğüyle karşılanırken hacip Arapça olarak karşımıza çıkabilir. Kirpik müje, çoğulu ise müjgandır. Arapça olarak hüdüble de karşımızda görülebilir. Sevgilinin ayva tüyü ve benleri. Ayva tüyünü karşılayan kelime hat. Benlere karşılık gelen sözcük ise haldir. Dane ve şame de bu kelime kadrosuna ilave edebileceğimiz iki sözcüktür. Kulak. Divan şiirinde sevgilinin kulağı herhalde örtünün ya da saçların altında kaldığı için bir güzellik unsuru olarak anılmaz. Ancak karşımıza çıktığında bilmemiz de icap ediyor. Semme, sımah ve Farsça guş kulak karşılığında karşımıza çıkabilir. Arapça üznü de ilave edelim. Burun da bir insanın yüzünde bakıldığı zaman belki de ilk dikkati çeken unsur olabilecekken divan şiirinde görmezden gelinmiştir diyebilirim. Enf, bini ve meşam divan şiirinde burun karşılığında kullanılır.